Siyasete de liyakatli insanların gelişini teşvik etmemiz lazım. Evet. Siyasetin kapılarında liyakatli insanlar maalesef giremiyorlar. Yani eş, dost, ahbap, ama mesela bizim partimizde bu liyakat çok üst planda. Ben yılların ulaşım uzmanı olarak geldim ve partimde değerlenip, değer verilip, takdir görüp bugün bunları yapabiliyorsam İYİ Parti hakikaten bu konuda daha farklı bir parti olduğunu gösteriyor. Ne yazık ki meclis meclislerimizde mesela büyükşehir meclislerine baktığınız zaman ülkenin en önemli, kentlerin en önemli sorunları ulaşım ve trafik.
Evet, Sayın Meral Akşener'in öyle bir şeyi var.
E sayın bana kaç tane bu konuda uzman var oralarda? Kaç tane meclis üyesi var? Bunlar çok önemli şeyler.
Çok önemli tabii.
Onlar çünkü bunu çözecek, değerlendirecek, analiz edecek, kritize edecek. E bu insanların sayısını çoğaltmamız lazım. İşte siyasetten böyle liyakatı getirebilirsek çoğaltabiliriz. Çoğalan yerlerde de müzakere çok olur, sorgulama çok olur. En büyük fakirliklerimizden biri bu bence.
Evet, ya tabii ki işte o liyakatli isimler de proje üretir.